Efendim Furkan.
Burcu. Nasılsınız? Can nasıl oldu?
Vallahi nasıl olalım? Çok korkmuş yavrum benim, kıyamam. Can hala kendine gelebilmiş değil. Tabii ben de atlatamadım bir türlü. Onu öyle yolun ortasında gördüğüm an geliyor gözümün önüne. Gitmiyor da.
Ya, Sümbül Hala böyle bir şey yapmazdı. Ben de anlamadım. Yani kusura bakma. Böyle olacağını bilseydim Can'a emanet etmezdim.
Ay yok, sen üzme kendini. Senin ne suçun var canım?
Özür dilerim yine. Ben tutmayayım seni. Sümbül Hala birazdan orada olur. Özür dilemek istedi. O da çok üzgün. Ya anlayışla karşılarsan çok sevinirim.
Tabii ki. Yani her şeyden önce senin hatırın var. Sen de daha fazla Can için endişelenme, tamam mı? Atlatacağız beraber. Ha tabii sen arada gelirsen daha çabuk atlatır.
Haberleşiriz yine. Görüşürüz o zaman.
Hoşça kal.
Can iyi mi?
Ya çok korkmuş. Ama atlatacak. Ya, bugünü bir türlü rayına sokamadık.
Olsun. Can iyi olsun, sen iyi ol. Gerisi önemli değil.
Ama hala çıkabiliriz. Ne dersin?
Benim daha güzel bir fikrim var.
Neymiş o bakayım?
Vakti gelince öğrenirsin.
Bak ya. Allah Allah merak ettim şimdi. Söyle bakalım.
Vakti gelince öğreneceksin. <laughs>
Bak.